Evet değerli Sakarya dostları, bir doğum günü sürprizine gidiyoruz. Yine ilçemiz esnaflarından Ramazan Yelkenci'ye doğum günü sürprizi. Bu güzel sürpriz kimden? Kıymetli değerli büyüğümüz, annesi değerli Fatma Yelkenci ablamız ve ablalarından. Zile basalım. Ramazan dostumuzun doğum gününü kutlayalım. İyiliklerini iletelim. Ramazan.
Bir dakika.
Tamam. Evet, şu anda değerli Fatma ablamızın talebi üzerine kıymetli oğlu Ramazan'ın doğum gününü kutlayacağız. İlçemizin esnaflarından. İyi hokus pokus, iyi dileklerini ileteceğiz kendilerine. Sağlık ve esenlikler dileyeceğiz. Mumlar yanıyor. Kendisini hazır bir vaziyette bekliyoruz. Mumları üflemek için mumları yaktık. Aheste aheste mumlar yanıyor. 3, 2, 1, 0 diyeceğiz ve mumunu üfleyecek. İyi dileklerini ileteceğiz. Kıymetli dostlar, değerli büyüğümüz talep üzerine. <laughs> Ahmet Efendi <laughs> bir sağa sola, bir sola, bir sağa, bir sola zıplıyorsun ışıklar yansın diye. Tabii. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Değerli kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Sağlık dolu yılların olsun.
Allah razı olsun.
Bu güzel doğum günü sürprizi kimlerden geldi? Kıymetli değerli büyüğümüz Fatma ablamız ve değerli ablalarından geldi. Sağlık ve esenlikler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rabbim İçinden bir dilek tutaraktan mumu üfleyebilirsin. 3, 2, 1, 0 diyoruz. En kötü günün böyle olsun diyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Buradan değerlere bir şey söylemek ister misin?
Hepsine çok selam ediyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Sizlere de hayırlı işler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Eksik olma kardeşim. Biz de teşekkür ediyoruz. Mutluluklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sağlıklı nice yaşlar buyurun. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar.